Invincible üçüncü sezon için ilk resmi tanıtım fragmanı yayınlandı ve bence yayın tarihi hiç fena değildi. Hatırlarsanız ikinci sezonu ikiye bölmüşlerdi. İlk dört bölümü iki bin yirmi üç yılının sonunda izlerken geriye kalan dört bölümü iki bin yirmi üçün dördüncü ayında falan izlemiştik. Bütün bunlara rağmen üçüncü sezonun altı Şubat'ta başlayacak olması bence çok güzel bir gelişme. Ayrıca bu seferki sezonu ikiye bölmeyecekler, her hafta yeni bölümler gelecek ve toplamda sekiz bölüm sürecek. Yeni yayınlanan tanıtım fragmanının bir benzerini ikinci sezonda da yayınlamışlardı. Ancak ikinci sezon tanıtımında Mark kafede otururken yanına gelen kişi Alan the Alien'dı.
Mmm, pretty good. Look at that.
Şimdi Alan Viltrumite hapishanesinde tutsak edildiği için Mark'ın yanına Cecil gelecek. Elbette konuyla ilgili tüm detayları sizlere açıklayacağım dostlar, ancak başlamadan hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
<sighs> Whoa, whoa, hey! Uh, we have these things called doors that normal people.
Bu sahnede Mark aslında Twitter'da bir ankete bakıyordu. Biliyorsunuz ki Elon Musk Twitter'ı satın aldıktan sonra platformun ismini X olarak güncellemişti. Amaçları X kuşağını temsil etmesiydi ancak burada Elon Musk'a selam çakarak platformun ismini Z olarak güncellemişler. Bu arada kimsenin Twitter'a X dediği falan yok, yani ne yerli ne de yabancılar bu ismi hala kabullenemedi. Twitter'da anonim bir kullanıcının yaptığı ankete göre ise Invincible serisindeki en ateşli karakter kim sizce sorusuna gelen en düşük oyu Mark almış. Burada göstermek istedikleri şey ise şu. Omniman ilk iki sezonun en popüler karakteriydi. Serinin ismi Invincible olduğu halde hem en güçlüsü hem de en popüleri Omniman olduğu için bu durumdan kurtulmak istiyorlar. Mark yani Invincible'ın kendini kanıtlaması için üçüncü sezonda işlenecek hikaye fazlasıyla önemli olacak. Böylece Mark'ın Omniman'den bile çok daha güçlü olabileceğine değinecekler. Tanıtım fragmanında Cecil geldiğinde mekanda oturan kişilerin de aslında rastgele konulmadığını görüyoruz. Mark'ın hemen arkasında Rex ve onun da önünde Black Samson var. Cecil'ın hemen arkasında ise Duplicate ve onun da önünde bir cyborg'a dönüşen Rick var. Mark kendi kendine takılırken Cecil onu motive etmeye çalışıyordu. Çünkü ikinci sezona kadar Mark karşısına çıkan tüm Viltrumite'lardan dayak yiyordu. En son Anisa'dan bile dayak yemişti. Evet, Anisa'dan bile diyorum çünkü dünya olarak tüm Viltrumite'lara kafa tutmaya çalışıyorlar ve daha bir tanesini bile yenemiyorlar. Anisa'nın diğerlerinden daha yoğun bir kas kütlesine sahip olduğunu biliyorum ancak Cecil bunları bilmediği için hepsini az çok Anisa kadar güçlü sanıyor. Üçüncü sezonda ise Mark Conquest'le savaşacak ve bu kavga gerçekten muazzam olacak. Hatta ilk sezondaki Mark ve Omniman dövüşünden bile çok daha yıkıcı olması gerekiyor. Conquest dediğimiz karakter daha önce Omniman'in de bahsettiği Ragnarlar tarafından parçalanmış ve kolunu kaybetmiş olan bir Viltrumluydu. Bununla birlikte Mark babasının kendine söylediği son şeyleri hatırladı ve babasının bahsettiği kitapları buldu. Bu kitaplar Omniman'in maceralarını anlatıyordu ancak önemli detaylara sahipti. Omniman Viltrumite'ler tarafından yakalandığında aslında Mark'a önemli bir detay verdi.
Don't forget the good I did.
My work, my deeds, my books. Read my books, Mark.
Viltrumite'ların sanıldığı kadar güçlü olmadığını ve evrende Viltrumite'ları bile öldürebilecek yaratıklar olduğunu gösterecekti. Invincible serisinin en güçlü yaratıklarını, yani Ben on serisinden tanıdığımız yaban köpeklerinin gelişmiş versiyonlarını bu bölümde görme şansımız oldu. Bir Viltrumite'ın derisini kolayca parçalayabilen Ragnarlar gezegenlerindeki yerçekimi kuvveti nedeniyle fazlasıyla güçlülerdi. Omni-Man'in yazmış olduğu başka bir hikayede ise Space Razor isimli bir karakteri gösterdiler. Bu karakter D C evrenindeki Lobo'nun Invincible uyarlamasıydı. Biliyorsunuz ki Lobo, Superman'le dövüşebilecek kadar güçlü bir karakter ve aslında bir uzay gezgini.
In all of them, one detail remained constant: the Infinity Ray. Unstoppable energy wave that destroyed anything in its path.
Yani Space Razor da Viltrumite'ler için önemli bir rakip olabilir. Çünkü Space Razor'ın kullandığı teknoloji çok güçlü varlıkları kolay bir şekilde öldürebiliyordu. Omniman dünyaya gelmeden önce Ragnar'ların elinden zor bile olsa kurtulmayı başardı. Bununla birlikte Omniman binlerce yaşında olduğu için geçmişte çok büyük maceralara katıldı. Ama dediğim gibi Viltrumite'ların aslında sanıldığı kadar güçlü olmadığını Omniman çoktan anlamıştı. Ve burada amaçladığı şey Mark'ı bu konuda bilgilendirip yardım almasını sağlamaktı. Ayrıca dizi evrenine göre Conquest ilk soykırımda hayatta kalacak kadar güçlüydü. Üçüncü sezonda Invincible versus. Conquest dışında Invincible War hikayesini de işleyecekler. Bu bahsettiğimiz savaşsa Angstrom Levy'nin alternatif evrenlerde yaşayan Invincible varyantlarını kullanarak Mark'ı öldürme planlarından biriydi. Bizim izlediğimiz gerçeklikte Invincible doğru olanı yapmaya çalışan iyi birisiyken başka evrenlerde son derece kötü ve zalim bir karakterdi. Hatta dünya için Omni-Man'den bile çok daha tehlikeli olduğunu söylemek doğru olur. Üçüncü sezon şimdiye kadar izlediğimiz en dolu ve manyak sezon olacak. Şu anda Invincible'ın her yerde düşmanları var. Angstrom Levy yüzünden kendi varyantlarıyla olan savaşı bittiğinde bu sefer de Thanos'la savaşacak. Çünkü bu noktada Conquest Mark'a verilen görevi yerine getirmesi için "Fine, I do it myself" diyecek ve dünyaya gelecek.
Fine. I'll do it myself.
Çünkü üçüncü sezonda Omni-Man'i idam etmeyi düşünüyorlar ve Mark'ın yani Invincible'ın babasının yerini alması gerektiğini düşünüyorlar. Bu yüzden Anissa Mark'ı kendisi gibi olmaya zorlasa da bunu başaramadı ve onu öldürmedi. Ancak şiddeti biraz daha arttırmaları ve Invincible'ı ikna etmeleri şart. Yani düşünsenize, kendi varyantlarıyla olan savaşı yüzünden Mark zaten yıpranmış olacak. Aynı zamanda hem dünya çok büyük bir hasar görecek hem de ellerindeki çoğu silah tükenecek. Ve bu savaş bittiğinde Mark şehrin temizlenmesine yardım ederken bir de Conquest gelecek. Ve Conquest'te savaşan tek kişi Mark olmayacak.
Dünyanın koruyucularından birçok kişi ona yardım edecek ancak tek gözlü lavuk bir türlü ölmek bilmediği için destansı bir savaş izleyeceğiz. Elbette üçüncü sezonda çok güzel bölümler göreceğiz dostlar ancak neden bu zamana kadar beklediklerini her seferinde açıklamaları gerekiyor. Bu noktada Mark dördüncü duvarı yıkarak perde arkasında çalışan ekibin nelerle uğraşmak zorunda olduğunu açıkladı. Tabii ki bu kalitede bir iş yapmak kolay değil ve mutlaka aylarca süren bir çalışma izliyoruz. Artık ilk sezonlarda olduğu kadar basit karakterlerle uğraşmayacaklar. Yeni tasarımlar, yeni kostümler ve çok daha büyük hikayeleri bağlamaları gerekecek. Dizinin hikayesinin tamamı neredeyse çizgi romanlardan birebir geçirilmiş durumda. Ancak yapımcıların kendilerinden ekledikleri sahneler ve yan hikayeler de var. Bu yüzden işin perde arkasında ekstra diyaloglar ve sahneler de yazılmak zorunda. Zaten çizgi roman hikayelerini bilenler için üçüncü sezonda çok da büyük sürprizler olmayacaktır. Ama en azından hareket halinde bir hikaye izlemenin de çok ayrı bir keyfi var. Mesela ben de tüm hikayeyi çizgi romanlardan okumuştum ama aradan geçen ayların ardından yine bazı olayları unuttum. Hala çok kilit noktaları hatırlasam da sürekli bunları aklımda tutmam neredeyse imkansız dostlar. Bu yüzden daha önce çizgi romanları okuyanlar birkaç ay sonra zaten çoğu şeyi unutacakları için yine diziyi izlerken keyif alabilirler. Yani o kadar çok şey çıkıyor ve o kadar çok yeni yapım geliyor ki bunlara konsantre olmaktan eskilerini ister istemez unutacaksınız. Üçüncü sezonun bir diğer güzel tarafı ise Omniman ve Allen'ın hapisten kaçma girişimi olacak. Çünkü üçüncü sezonda uzun zamandır görmeyi beklediğim Battle Beast geri dönecek. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.